Bitlis Eren Üniversitesi ve çok güçlü sponsorluğu eşliğinde Uluslararası Pomza ve Perlit Sempozyumuna hoş geldiniz.
Bizim amacımız pomza ve perlit alanında yeni bir network oluşturmak ve bu network'ün hem bilim dünyasına hem iş insanlarının sektörel problemlerine ışık tutmasını sağlamak olacaktır.
Amacımız Türkiye'de bulunan tüm pomza ve BİMS üreticilerini aynı çatı altında toplamak. İnşallah burada da, Bitlis'te de, Van'da da, Tatvan'da da çok sanayici var. İnşallah bu organizasyon sayesinde Türkiye'deki doğudan batıya tüm BİMS'çiler ve sanayicileri bir araya getiririz. Daha kuvvetli şekilde oluruz. Tabii pomza sektörümüzde çok sıkıntılarımız var. Nedir bunlar? İlerleyen çalıştaylarda da yapacağız ama ben kısaca üzerinden de bahsedeyim. Bir pomzayı, bir kamyon pomzayı burada da birçok yerde de 400 liraya, 500 liraya satıyoruz. Bizim bu ürünü geliştirmemiz lazım. İnşallah akademisyenlerin ve üniversitelerimizin destekleriyle bu pomza ürünümüzü geliştireceğiz. Ülkemizde 50'den fazla ülkeye pomza ihracatı yapılmakta ve bunun yaklaşık tutarı 50 milyon dolar seviyesinde. Türkiye'de pomza kullanımının %85'i, %85 üzerinde BİMS blok yapılıyor. %2'si betonda, %2'si yalıtımda, %5'i tekstilde, kimya ve diğer sektörlerde kullanılıyor. Pomza sanayisi Türkiye ekonomisine yıllık 7 milyar katma değer sağlıyor ve 20 bin kişiye direkt ihracat, direkt istihdam sağlıyor. Ülke genelinde yaklaşık 50 tane pomza üreticisi ve 250'nin üzerinde de BİMS blok tesisi bulunmakta. Bu tesisler aylık, yıllık 2,5 milyar, 3 milyara yakın BİMS blok üretimi sağlamaktadır.
Sonuç itibariyle bu sadece ilimizin ve ülkemizin değil, bir dünyanın rezervi ve bu yenilenmiyor. Meyve verir gibi her yıl hasat edemiyoruz. Dolayısıyla benim tüm üreticilerden özel ricam, lütfen bu ham maddeyi ve BİMS'i hovardaca kullanmayalım. Gelecek nesillerimizin de faydalanabileceği ürünler, argeler geliştirelim. Bir dış yalıtım malzemesi olarak bir teneke yapılacak bir malzemeyi 400 liraya, 400 TL'ye satarken şimdi buradaki pomza üreticilerimiz bir kamyon malzemeyi 400 TL'ye satıyor.
Bu oran ile Nevşehir, pomza rezervi bakımından 3. sırada yer almakla birlikte illere göre işletme ruhsatı açısından değerlendirildiğinde 1. sırada yer alır. Pomza, dünyada ve ülkemizde ağırlıklı olarak inşaat sektöründe atık yapı malzemesi olarak kullanılıyor. Peyzaj mimarisi, tekstil sanayisi, tarım ve kimya alanları gibi birçok farklı alanda kullanım imkanı bulunmaktadır.
Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi olarak 2018 yılında Pomza Uygulama ve Araştırma Merkezimizi kurduk. Merkezimizin ana hedef kitlesini Nevşehir'de ve bölgesinde faaliyet gösteren BİMS fabrikaları oluşturmaktadır.
Evet, pomza bu ham haline satıldığı zaman ekonomiye yapacak katma değer oldukça düşük. Onun için yeni ürünlere belki dönülmesi gerekiyor. Sadece BİMS olarak, inşaat ham maddesi olarak değil de diğer sektörlerde, tarımda, sanayinin bazı alanlarında, yine özellikle elektronikte birçok sahada artık kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu ürünün, bu ham maddenin eğer biz Bitlis'e yapması gereken katkıyı işte düşünüyorsak mutlaka yeni ürünlere eğilmemiz gerekiyor. İnşallah bu sempozyumda buna dair sonuçlar çıkacaktır. Burada üreticiler de var, sanayicilerimiz var, BİMS üreticilerimiz de var. İnşallah onlar da bir takım bilim adamlarımızdan, hocalarımızdan bir takım verileri alarak yeni teşebbüslere inşallah girişecekler. Bu anlamda bu sempozyumun mutlaka faydalı olacağını ben düşünüyorum.
Yani şunu söyleyebiliriz. Mesela Türkiye pamuk üretiminde de önemli bir ülke. O pamuk üretimlerinden kalan o çöpleri alıp aynı zamanda perlitçe de zenginiz. Perlitle bu işlemlerden geçirerek bir yeni gübre elde edilebilir zannediyorum.
Evet, bir perlitle yok, dolomitle, bentonitle, evet, montmorillonitle,
Dolomit, bentonit, kil minerali, dolomit minerali.
Tabii tüm Türk dünyasında olan sukurlarla, təbii mineral bileşiklerle, bitki mənşəli bileşiklerle, hepsiyle.
Kullandığımız perlit her defasında, her üretim sonrasında yenilenmek zorunda mı yoksa o birkaç defa kullanılabiliyor mu? Şu 5-6 numaralı haznedeki perlit defalarca kullanılabiliyor mu yoksa her defasında yenilenmesi mi gerekiyor?
Şu anda o kullanılan, ilk kez kullanılan perlit, orada eğer onun tərkibində bizim istediğimiz gıda verici elementlerden, makro, mikro elementlerden kalmışsa, o zaman o yeniden kullanabilir. Yine de eğer kalmamışsa, o zaman gübreye yaramırsa, həmin perlit gübreye yaramırsa, bizim elimizde, bizim apardığımız tədqiqatda onun yeni bir formaları vardır.
ST52 çeliği biliyorsunuz BİMS kalıplarında yoğun olarak kullanılıyor. Fakat BİMS kalıbının her yerde örneğin getirene kadar bir takım makine, araç ve ekipmanlar kullanılmakta. Bu makine, araç ve ekipmanların pomza, BİMS Görseller paylaşılan BİMS kalıbı 8'li var, 12'li var, 16'lı var, 18'li var. Siparişe göre üretim yapılabiliyor. Civarı bir çelik kullanılıyor ve bu üretim tarzı olarak maalesef
Evet, bugün önemli bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Bitlis Eren Üniversitesi'nde ilk defa Uluslararası Pomza ve Perlit Sempozyumunu gerçekleştiriyoruz. Aslında 2017'de bu amaçla bir çalıştay yapılmıştı. Sonra pandemi araya girince devamı gelmedi. Bugün ilkini gerçekleştiriyoruz bir anlamda. Bundan sonra da inşallah ikincisini benzer şekilde Nevşehir Üniversitemizle birlikte Nevşehir'de gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Tabii pomza çok önemli bir maden Bitlis için, Bitlis'in kalkınması için, ekonomisi için. Dünyadaki rezervin %40'ı Türkiye'de, bu rezervin de yaklaşık %50'si sadece Bitlis ilinde. Dolayısıyla oldukça önemli bir kaynak. Bunun mutlaka ekonomiye dönüştürülmesi gerekiyor. Şu anda büyük oranda ham madde olarak tüketiliyor. Bu farklı ürünlere dönüştürülürse asıl o zaman katma değer anlamında daha fazla il ekonomisine ve dolayısıyla Bitlis'in kalkınmasına katkı sağlayacaktır. Bu sempozyum bu anlamda oldukça değerli. İnşallah buradan çıkan sonuçlarla bu düşündüğümüz veya ifade ettiğimiz ürünlerle daha fazla Bitlis'e fayda sağlanmış olacak.
Ben öncelikle bu sempozyumu düzenleyen arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Pomza, perlit bölgemizin en önemli ham maddelerinden, madenlerinden biri. Çok mu doğru değerlendiriyoruz? Evet, değerlendiriyoruz ama çok doğru değerlendirdiğimiz kanaatinde değilim. Bu vesileyle de bu sempozyum inşallah vesile olur. Biz sadece yapı malzemeleri gibi daha değerini alt seviyede tutacak bir çalışmadan öte hem daha önemli tarımda da kullanılabilecek sektörler içerisinde değerlendirmeyi ele alacağımız bir çalışmaya dönmesini ümit ediyoruz. Buradaki bu ham maddenin toplumun bütün kesimlerine faydalı olacağı bir çalışmayı da ortaya koymak istiyoruz. Bu vesileyle bu sempozyumun hem üniversitemiz hem de ilgili kuruluşlar tarafından, ticaret odamız tarafından sahiplenilmesi de bizleri mutlu etti. Hayırlara vesile olsun diyorum.